Vallahi şuraya bir sıra inci dizsek çok şık olacak, öyle değil mi Sevda Hanımcığım?
Ay madem güzel olacak, dizelim o zaman.
Ay alt tarafı maliyeti 500 milyoncuk arttırır. Hatta diyorum ki şöyle 2-3 sıra birden dizsek daha havalı olmaz mı ha?
Ya ne gerek var o kadar inci dizmeye, bade süsmeye? Yani böyle sade daha güzel değil mi?
Saçmalamayın Amil Bey. Artı terzimden daha mı iyi bileceksiniz güzel olup olmayacağını? Ama tabii 500 milyondan kaçıyorsanız o başka.
Olur mu Sevda Hanımcığım? Yani size ağırlık şey etmesin diye şey etmiştim.
Ama siz de böyle her konuda her şeye muhalefet ederseniz evlenemezsiniz Amil Bey. İki bayram arası olmadan evlenmeniz lazım.
Haklısınız efendim. Söz veriyorum bundan sonra hiçbir şeye karışmayacağım. Siz bildiğiniz gibi yapın.
Ay tamamdır Sevda Hanımcığım, çıkarabilirsiniz. Gelin çiçeğinizi de saf ipekten hazırlıyorum.
Ay.
Elinizde tuttuğunuza değsin, öyle değil mi?
Ay ay evet, saf ipekten olsun. Sağ olsun Amil Beyciğim hiçbir masraftan kaçınmaz.
Gelin arabasını ayarladınız mı Amil Bey?
Gayet tabii ayarladım efendim. Bahçede duruyor. Mennan'a söyleyeceğim, kurdelelerle, çiçeklerle süsleyecek.
Ay şaka yapıyorsunuz herhalde.
<laughs>
Ben cenaze arabasından değil gelin arabasından söz ediyorum. Yani limuzin istiyorum.
Limuzin. Ayarlarız efendim.
Artı düğünümün internetten tüm dünyaya naklen yayınlanmasını istiyorum.
O kolay, onu hiç merak etmeyin Sevda Hanımcığım. Bizim mahallede atarıcı Şenol var, onu çağırırız. Düğün salonunda hemen tesisatını kuruverir. <laughs>
Buyurun.
Teşekkür ederim. Akşama görüşürüz, hoşça kalın. Duvağı da güpür dantel yapıyorum.
Şimdi sana okkalı bir küfür. Yani okkalı bir güpür. Çok güzel olur değil mi? <laughs> Güle güle.
İyi günler, iyi günler.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Aa, aklıma geldi. Biz nikah şekerlerini unuttuk.
Ama nikah nasıl olsa salonda kıyılacak Sevda Hanımcığım. Şekere ne gerek var?
Bal gibi gerek var. Şekersiz nikah olur mu? Bak şu gül gibi kızımın nikahında şeker olmasın. Ben sana o zaman göstereceğim. Şu kel kafana pekmezi döküp de misafirlere şeker niyetine yalatmazsam bana da Pakize demesin.
Tamam tamam, sinirlenmeyin efendim. Bu şeker konusunu bugün hemen halledeceğim, merak etmeyin.
Ayrıca düğünde de şarkıcı olarak Tarkan'ı istiyorum.
Tarkan mı? Ben nereden bulurum Tarkan'ı? Yapmayın Allah aşkına.
Ararsanız kuzu kuzu bulursunuz Amil Beyciğim. Dua edin de anneciğim sizden Michael Jackson istemedi.
Eğer Tarkan gelmezse düğünde cesedin üstünde halay çekerim, bilmiş ol Amil Efendi.
Tarkan dediniz değil mi? Tamam, getireceğim. İstediğiniz Tarkan olsun.
Buyurun efendim. Güle güle.
Hoşçakalın Amil Bey.
Tarkan ha? Bizim Sabri'nin okulunda Tarkan'a benzeyen bir oğlan vardı. Ha. Alo. Sabri'cim merhaba. Amil ben. İyidir ne olsun. Uğraşıp duruyoruz işte. Ya, dünya evine giriyorum da. <laughs> Ya Sabri'cim sizin okulda bu şarkıcı Tarkan'a benzeyen bir çocuk vardı. Hala benziyor mu? Yani hala okulda mı? Güzel. Onun numarasını verir misin bana? Ya okul numarası değil, telefon numarasını.
Maaşın yarısını perdeye verdik ama gerçekten çok güzel oldu ya. Keşke Ayşem bu perdeyi akşam olunca kapasa, sabah olunca açsa. Akşam olunca kapasa, sabah olunca açsa.
Kim bilir kaç para tutacak bu şekerler.
Açsa.
Duman oldum şerefsizim, duman. Mennan sen ne yapıyorsun burada?
Şimdi şöyle oluyor amirim, pencereme perde takıyorum ya. <laughs>
Perde ha?
He, perde amirim. Nasıl? İyi olmuş mu amirim ya? <laughs> Allah'a şükürler olsun benim penceremin de bir perdesi oldu sonunda ya. <laughs> Biliyorsunuz ki perdesiz pencere, düdüklüsüz tencere olmaz. <laughs>
Olur mu olur. Bal gibi de olur. Mennan, makasın var mı?
Var mı? Ne demek amirim ya? Olmaz mı ya? Bende her türlü makas var. Tırnak mağazından tutun da yanak mağazına kadar her şey var. <laughs>
Kes zevzekliği de hemen bir makas bul bana.
Makas amirim. Buyurun amirim. Ama elden ele vermeyelim ki. <laughs> Ya Allah muhafaza kavga neyin ederiz sonra.
Biz ver şunu salak, sen benden kavga falan edemezsin. Ver şu perdeyi uzat bana.
Amirim ne yapıyorsunuz ya? Perdeyi kesiyorsunuz.
Bunları böyle küçük küçük keseceksin, içine şekerleri dolduracaksın. Anlaşıldı mı? Al bakayım şunu. Al bunu da.
Aa, amirim perde ne olacak peki?
Başlatma şimdi perdenden. Perde tiyatroda olur. Sen ibiş misin?
İmiş amirim.
Hadi kesmeye başla çabuk. Çabuk!